Son dakika haberi, Azerbaycan Savunma Bakanlığı, yaklaşık kırk Ermeni askerin Azerbaycan topraklarına girdiğini ve onları geri çekilmek zorunda bıraktıklarını açıkladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, bir Haziran'da, dün, yaklaşık kırk Ermenistan askerinin Azerbaycan topraklarına girdiğini açıkladı. Bakanlık açıklamasında, bu askerlerin sınırı akşam saatlerinde geçtiği ve çekilmeye zorlandığı belirtildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar. Dün akşam saat yirmide yaklaşık kırk Ermeni askeri sınırı geçip Kelbecer'in Armutlu köyüne doğru dört yüz metre derinliğe kadar ilerledi ve mevzileri ele geçirdi. Azerbaycan ordusunun aldığı önlemler sonucunda Ermenistan askerlerinin Azerbaycan sınırlarının dışına çıkarıldı ve bu süreçte silah kullanılmadı. Ermenistan tarafından ise henüz konu ile ilgili bir açıklama gelmedi. Geçen hafta Azerbaycan sınırda Azerbaycan askerlerinin ikmal yollarına mayın döşeyen altı Ermenistan askerinin esir alındığını duyurmuştu. Ermenistan'dan yapılan açıklamada ise altı askerinin esir alındığı bilgisi doğrulanmıştı. Allah Can Azerbaycan ordusuna ve askerlerine her zaman yardım etsin. Ayaklarına taş değmesin. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.